Aney şunu bak gari, pek güzel çıkmışım.
Yenge, ben varken orada seni kim baksın? Ay parçası gibi kadının bak şöyle.
Bakmaz tabii. Neden bakacakmış? İki dönüm karısın. Bütün fotoğrafı kaplamışsın. Bak gari şunu bak.
Beni ne sizin fotoğraflarınızdan? Fotoğrafınız batsın. Tövbe tövbe. E, Meltem Hanım, e, beni bir şey verecek mi yiyecek şöyle?
E, meyve vereyim Menderes Bey. Yeşil elma falan. Hemen Emine getirsin.
E, şey, <laughs> hamur işi falan yok mu? Hani günden kalmıştır. Belki peçetenin arasına koyup getirmişsinizdir.
Var ama size yok Menderes Bey.
Ha. Eh, ben de yemeği veririm.
Ne kadar güzel eğlenmişsiniz. Kıskandım vallahi.
E sizi davet ettik ama gelmediniz. Pek sosyetik oldu toplantımız.
Bu fotoğrafta ben de varım. Hüseyin görmesin sakın.
İşte bu. İşte bu.
Ne?
Reklam filminde oynatacağım kadınları buldum. Nurten Hanım'la Emine. İşte bu. Hazır olun, hazır olun. Sizin ikinizi birden reklam yıldızı yapacağım. Baksana.
Yani sen şimdi ciddi ciddi reklam filmi teklif ediyorsun.
Tabii canım, ciddi ciddi reklam filminde oynamalarını teklif ediyorum.
Vallahi ben bilemiyorum. Menajerim Stella Hüseyin'le görüşmeniz gerekiyor.
Ben tekliflere açığım gari.
<laughs> Kız Nurten, sen ince artist mi olacaksın?
Beğenemedin mi gari?
Beğenemedim. Otur oturduğun yerde.
Ah yenge ah. O kalçayı vurmasaydın o fotoğrafta ben de olacaktım şimdi. Her şeyini zaten hep sen engel oldun şimdiye kadar.
Sen olsaydın zaten güzel fotoğraf olmazdı o. Sen kapladın o güzel ay yüzünden bütün fotoğrafı.
Bak yenge, gidince şart olsun bütün yerel basın yaptıklarının hepsini açıklayacağım, göreceksin gününü.
Ama pek umurumdu. Pek umurumdu.
Beni bak muhterem Zero. Ne satacaksın sen bunlarla?
Aa, bu inşaat sektöründe kullanılacak bu reklam. Ev satacağız, ev. <laughs>
Bu Nurten'in resmini gören adam ne yapsın o eve?
Ben şimdi bu fotoğrafları müşterinin önüne koyacağım. Müşteri muhtemelen beğenir. Ama yine de tabii son karar müşteriye bağlı. <laughs>
<laughs>
Efendim?
Haluk, biraz gelebilir misin?
Bu saatte mi?
Hı hı, lütfen.
İyi tamam, geliyorum.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.